Ay çok yedik be teyze.
Ah.
Vallahi abarttık Suat.
Akşama hafif yiyeceğiz artık.
Ama dediği kadar varmış çocuğun.
Hmm.
Ne lezzetliymiş be teyze.
Ya.
Kız güzelmiş vallahi. Anam paketleri unutmayalım ha.
Ay yok teyze. Unutur muyum hiç, yavrularımın canı çekmiş.
Suat!
Hüsnü, aa, hoş geldin. Gel. Gel.
Gel gel Hüsnü. Kaynanan seviyormuş.
Hadi gel.
İçimden geldi.
Gel.
Gel sana döner ısmarlayayım.
Gel otur şöyle.
Yediniz mi Suat? Bitti mi?
Şimdi bitti Hüsnü. Ne oldu ki?
Elinin körü oldu.
Aa.
Ha getir.
Osman!
Hı? Amirim. Yine mi sen ya?
Ben ya, ben ya, ben hayvan, hayvan, ben ya, ben ya.
Aa, ne oluyor be?
Bırak bırak, ne yapıyorsun adama?
Ne yapıyorsun adama?
Ulan ben seni daha dün yakalamadım mı lan? Ha? Na- nasıl ertesi gün işbaşı yapıyorsun ya?
Saldılar amirim. Bana ne kızıyorsun?
Ay ne oluyor?
Bu etler nereden geldi lan ha? O iğrenç yerdeki etlerden mi bu ha?
Yok yok, hiç öyle değil Hüsnü. Tertemiz vallahi etleri, bir lezzetli. Hı.
Evet, adamın günahına giriyorsun.
Ne günah be, ne günah. At eti yediriyor bu adam size, at, at, at eti bunlar.
Aa, aa, aa.
Yok artık. Ay uyduruyor Suat. Kız uyduruyor.
Yalan, yalan değil mi Hüsnü? Şaka de, şaka de ne olur.
Dur, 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 dur sakın. Değil Suat, değil. Bunun şakası mı olur kızım? At yediğiniz resmen at. <laughs> Dur, dur kızım.
Siparişlerinizi getirmiştim ama. Buyurun.
Ne siparişi oğlum? Götür içeri götür.
Ne paketi lan o?
Yengenin siparişi abi. Sizin eve gidecekti.
Bizim eve mi gidecekti?
Hı hı.
Ulan öldürürüm lan seni.
Ay ay ay.
Öldürürüm seni, öldürürüm.
Hüsnü.
Öldürürüm lan.
Hüsnü.